Ayşegül Örgü Keyfi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere aslında çok bilinen yapımı basit bir modelimizi paylaşacağım. Aynı modelimizi bu aşağıda bir sıra düz gidip gelip bir topladım. Bir sıra düz gidip gelip bir topladım. Bu şekilde küçük oldu. Lastik olarak da kullanabilirsiniz bunu birçok örgülerimizde. Haricinde burada iki sıra düz gidip gelip bir topladım şeklinde yaptım. Bu da harika bir model oldu. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Daha sonra farklı yerlerde farklı desenler verdirerek aynı tekniği bu şekilde aralarını uzatarak farklı farklı kullanabilirsiniz büyük yeleklerde de. Şimdi bunu kenara alalım. Şöyle arkası da aynı şekilde. Aralarında bir ters ilmek var. Şimdi yapılışını göreceksiniz. Hemen çok kısa bir şekilde anlatacağım. Kenarında iki ters ilmek var. Burada beş ilmek düzün içinden tek seferde bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Tekrar aynı yerden bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Yani beş ilmek içinden beş ilmek çıkarmış oluyorum. Arada bir ters ördüm. Yine aynı şekilde beş ilmek içinden bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Aynı yerden beş ilmek içinden bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Tekrar aynı beş ilmek içinden bir ilmek çıkararak, yani beş ilmekten beş ilmek çıkardık ve kenar iki ilmeğimizi örüyoruz. Modelimizin tek detayı bu. Başka hiçbir detayı yok. Arkadan şimdi kenar ilmekleri düz, bu beş ilmeği ters örüyoruz. Bir ilmek düz, beş ilmeği ters örüyoruz. Aslında bilinen bir örnek, üç ilmeklisi yapılır, beş ilmeklisi yapılır. Birçok yerde kullanılır. Benim de çok sevdiğim bir modeldir. Daha önce yan rubalı bebek yeleğimizin taban kısmında kullanmıştım. Tekrar ön yüze geldik. Şimdi bir sıra düz gidip geliyoruz. Bu etek ucu gibi yapmak istersek bir sıra düz gidip geliyoruz. Üstü gibi yapmak istersek iki sıra düz gidip geliyoruz. Tersleri ters, düzleri düz şeklinde. Hiçbir işlem yapmadan iki sıra gider gelirsek arası mesafeli, net bir şekilde görünen bir örneğimiz oluyor. Her yerde kullanabilirsiniz. Atkı, bere, bebek örgüleri, büyük örgüleri ki e, bu modeli soran takipçilerimiz büyük bir anne yeleğinde, çeyizlik yelekte e, paylaşmışlar. Gerçekten şık olmuş. Basit bir model o kadar harika olmuş ki çünkü bu şekilde desenler verdirilmiş.
Şimdi geldik tekrar ön yüze. Bakın şimdi tekrar beş ilmek içinden beş ilmek çıkarıyorum. üç, dört, beş. Bir ters. beş ilmek içinden beş ilmek çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar iki ilmeğimizi yaptık. Bu şekilde basit bir modelimiz oluyor. Şöyle arka tarafından bir sıra gidelim, net bir şekilde ortaya çıksın. Arasındaki mesafeyi uzatmak tamamen sizin zevkinize kalmış yani. Arkadan tersleri ters, düzleri düz yaparak gittik. Modelimiz ortaya çıktı. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.